Yani HAARP aslında bir komplo teorisi değil, değil mi hocam? HAARP geliştirildi vesaire. Bir şirket tarafından da fonlanıyor. Bu şirket kim hocam?
Evet.
Neden Alaska Gokona'da HAARP mesela? O çok konuşulur. O tesisler yıkıldı mı hocam? Bununla alakalı da iddialar vardı. Yani Amerika Birleşik İlletlerinden başka bu projeyi aktif olarak kullanan veya bu projeye, bu teknolojiye sahip olan ülke var mı?
O iyonosfere gönderdiğiniz enerjinin benzerini ormanlık alanların çeşitli alanlarına göndererek böyle koordine büyük yangınlar da oluşturabilirsiniz.
Türkiye'de HAARP ile deprem yapabilirler mi hocam? Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Çok değerli konuğum tekrardan Veysel Hocam'la birlikteyiz. Kendisi coğrafya uzmanı ve eğitimci. Gerçekten de hem bu konularda ki coğrafyaya özellikle zaten müfredatta deprem konusu çok çok fazla konulmalı. O da ayrı bir soru işareti hocam.
Bundan sonra daha da önem verilmeli.
Evet.
Şu ana kadar biraz üvey evlat muamelesi gereken bir ders gerçekten ve bundan sonra yaşamla ilgili bir ders, bulunduğun çevrenin nasıl doğru kullanılacağını anlatan bir ders olduğu için daha da önem verilmesi ve kapsamının genişletilmesi gerekir.
Evet. Muamelesi yapıldı değil mi? Bundan sonra daha çok yapılmalı. Evet. Evet. İnşallah. Bugün ne konuşacağız? Bugün çok çok önemli bir konu var. Veysel Hocam'ın da çok önemli hazırlıkları ve belgeleri olduğunu söyledi. Bu konuyu konuşmak istediğini söyledi. HAARP teknolojisini konuşacağız sevgili dostlar. Biliyorsunuz her büyük deprem öncesi ortaya çıkan, konuşulan, var olan bir teknoloji aslında ama her ne kadar komplo teorisi dense de aslında var olan bir teknolojiyi konuşacağız. Belgeleriyle, bilgileriyle, merkeziyle ve onu özellikle ortaya çıkartan, finanse eden şirketle, bakın belki de bu ilk defa çıkacak, o şirketle Veysel Hocam'ın burada çok güzel bilgi ve belgeleriyle bugün enine boyuna HAARP'i konuşacağız. Şimdi hocam istersen hemen başlayalım.
Tabii.
Kanalımıza da hoş geldin bu arada tekrardan.
Teşekkürler.
Hocama çok önemli şimdi sorularımla başlayacağım. Hocam birinci sorudan gelelim.
Evet.
Hocam HAARP nedir? Bu teknoloji kim tarafından geliştirildi?
HAARP, Yüksek Frekanslı Aurora Araştırma Programı.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı ve birçok üniversitenin birlikte geliştirdiği, yani kapsamı birçok kuruluşun paylaştığı, Amerikan donanmasının, hava kuvvetlerinin, uzay araştırma birliğinin paylaştığı bir program. Yine üniversitelerde işbirliği yapılıyor bu program yapılırken. İyonosferin bir bölümü ısıtılarak o bölgedeki fiziksel değişiklikler araştırılmaya çalışılıyor. İyonosfer atmosferin en az bilinen Ve dünya üzerindeki özellikleri çok önemli olan bir katmanı. Özellikle radyo dalgalarının iletilmesinde haberleşmenin sağlanması da önemli. Yani siz iyonosferde yaptığınız araştırmalar dünya çapında çok önemli etkiler yapabilir. Yani dünyadaki biz şunu düşünelim. Örneğin dünyadaki bütün internet ulaşımının birkaç gün kesildiğini düşünelim. Neler olabilir? Çok büyük şeyler olabilir.
İnanılmaz hocam. Hayat durur yani.
Evet, hayat durur. Çünkü örneğin afet yardım programları, Wi-Fi, yine internetle ilgili, haberleşmeyle ilgili, demiryolu, karayolu, havayolu ulaşımıyla ilgili bütün sektörler durur, felç olur hayat. Yani hiçbir şey, uçakları kaldıramazsınız, trenleri hareket ettiremezsiniz, metroyu hareket ettiremezsiniz.
Evet.
Bir ülkede yaşamın felç olması, bankacılıkla ilgili işlemler durur. Yani böyle bir araştırma programı bu.
Aynı zamanda bir iklim silahı değil mi hocam?
Evet, tabii iklim silahı.
HAARP bir iklim silahı olarak zaten var. Yani HAARP aslında bir komplo teorisi değil değil mi hocam? Mevcut bir teknoloji. Ve şunu özellikle sormak istiyorum hocam. Bu HAARP geliştirildi vesaire. Bir şirket tarafından da fonlanıyor. Bu şirket kim hocam?
Evet. Bu şirket bir çok uluslu şirket.
Evet.
Bir İngiliz şirketi.
Evet, onun altını çizelim. Bir İngiliz şirketi.
BAE denen bir şirket.
Evet.
Bu şirket ne kadar büyük bir şirket olduğunu anlamak için 2021 yılı cirosuna baktığımızda yaklaşık 12,5 milyar dolar cirosu var. Silah üretimi yapıyor, uçak üretimi yapıyor, haberleşme cihazları üretimi yapan çok büyük kapsamlı bir şirket.
Var mı hocam fotoğrafı arkadaşlara da gösterelim mesela.
Küresel bir şirket. Londra merkezli bir çok uluslu şirket.
Ha, o çok Londra merkezli değil mi?
Evet, Londra merkezli.
İngiliz çok uluslu bir şirket.
Çok uluslu bir şirket.
Hocam bu şirket yani bu evet.
Dev bir bütçesi var. Sadece 2021 yılı bütçesi 12,5 milyar dolar gibi büyük bir bütçesi var.
12,5 milyar. Hocam bu şimdi HAARP teknolojisini destekleyen, geliştiren bir şirket değil mi hocam?
Geliştiren şirket. Tabii, evet diyebiliriz.
Perde arkasındaki şirket diyebilir miyiz hocam bunu? Evet. Yani bu iklim silahlarını hatta depremleri bile yapan bu teknolojinin perde arkasındaki şirket bu. Bir daha söyleyelim ismini hocam.
Evet Koray Hocam.
Arkadaşlar baksın.
BAE denen Londra merkezli bir şirket.
Evet hocam bu çok önemliydi. Niye bunu özellikle üstüne basa basa söyledim? Çünkü bu tarz bir teknolojiyle neler yapılabileceğini internet kesiminden tutun da iklimler, rüzgarlar, hocam sizin ilgi alanınız rüzgarlar birçok şeyi değiştirebiliyor değil mi hocam?
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
İyonosfere. Peki hocam şunu sormak istiyorum. Şimdi HAARP iyonosferi doğal bir laboratuvara mı dönüştürüyor? Yani nasıl oluyor burada?
Evet, şimdi iyonosfer dediğimiz atmosfer katmanında normalde bu olaylar oluyor ama ne zaman olacağı?
Kaç katman var hocam? Bunları mesela sayalım.
Şimdi iyonosfer katmanından önce termosfer, stratosfer, iyonosfer, eksosfer dediğimiz katmanlar var.
Evet.
Evet, bu katmanlardan iyonosfer hakkında en az bilgimiz olan katman.
Neden hocam?
Çünkü iklim olayları atmosferde meydana geliyor. İnsanlık da iklimle ilgili araştırmaları ön plana aldığı için daha çok bu yeryüzünde gördüğümüz troposfer denen katmanı inceliyor.
Evet.
Yani troposfer atmosferin en çok bilinen katı. Çünkü meteoroloji uyduları, iklimle ilgili diğer meteoroloji balonlarının gözlem yaptığı kat troposferdir. İyonosfer aslında keşfedilmesi çok önce bir matematikçi olan iyonosferi Gauss dediğimiz bir bilim insanı keşfediyor 1830'lu yıllarda.
İyonosfer katmanı.
Evet, iyonosferi ilk keşfeden kişi o.
Evet.
Ama iyonosferin özelliklerini özellikle 20. yüzyılın başlarından itibaren öğrenmeye başlıyoruz.
Tabii ki bu HAARP dediğimiz teknoloji iyonosferi doğal bir laboratuvara döndürüyor. Çünkü normalde doğada ne zaman olacağını bilmediğimiz olayları istenen bölgede ve zamanda gerçekleştirebiliyorsunuz.
Bu çok önemli hocam.
Evet.
Bunun örnekleri var mı hocam? Mesela Vietnam Savaşı'nda sanki böyle bir şey kullanılmıştı muson yağmurlarıyla ilgili.
Evet, evet.
Evet.
Yani o zamanki adı HAARP değildi ama Vietnam birliklerinin kuzeye ilerlemesini engellemek için yapılan bir uygulama vardı.
Evet.
Muson rüzgarları yazın çok yağış getirir.
Evet.
HAARP'ın öncüsü diyeceğimiz ya da öncülü diyeceğimiz gelişmeler o zaman vardı. Vietnam birliklerinin ilerlemesini engellemek için yaz musonunu geciktirmek, yani o bölgede daha uzun süre yağış almasını sağlamak, kara birliklerin ilerlemesini, tank birliklerinin ilerlemesini yağışlar engeller. Daha önce benzerleri yapılmıştı.
Aslında hocam çok eski, yani Nikola Tesla'ya kadar gitmemiz lazım belki. Bu projenin fikir babası diyebilir miyiz hocam?
Tabii ki, tabii ki. Fikir babası Nikola Tesla, evet.
Nikola Tesla.
Evet.
Hocam peki HAARP neden geliştirildi? Yani neden bu kadar çok önemli? Ya şimdi biz hep konuştuğumuz için Türkiye'de de çok gündemde. Kitaplar da yazılmış bunun üzerine. Neden bu kadar çok hocam önemli?
Şimdi HAARP bir kere iklim silahı olarak kullanılacak özellikleri var HAARP'in.
Evet.
Başka, İyonosferin haberleşme ile ilgili bir görevi var. Serbest elektronlardan oluştuğu için. Siz bu haberleşmeyi sekteye uğratabilirsiniz, durdurabilirsiniz. Yani Wi-Fi'yi düşünün, yine akıllı telefonları düşünün, uydular düşünün. Afet yönetiminde yine haberleşmeye ihtiyacımız var.
Yani sadece hocam bir dakika, şimdi bu çok önemli. Sadece iklimleri, rüzgarları, yağmurları ve depremleri değil, aynı zamanda Wi-Fi ağı dediğimiz vesaire, yani interneti de kesebiliyor yani.
Değil. Evet, tabii ki.
Hocam geçenlerde dediğim biraz oluyor. Bizim takipçilerimiz takip etmiştir muhakkak. Güneş patlaması olacağı dünyada.
Evet.
Bununla alakalı çok internet kesintilerinin olacağını, çok uzun süre internet kesintilerinin olacağını falan söylüyorlardı.
Evet.
Belki de bu da bir zemin olabilir mi hocam bununla alakalı?
Tabii ki olabilir. Haberleşmeyi kesmeniz dünyadaki birçok şeyi kesecektir. Örneğin konum uygulamaları tabii ki.
Bir de bölgesel ama değil mi hocam? Evet.
Yani bunu şu an bölgesel yapıyorsanız bir süre sonra küresel de yapabilirsiniz. Yani Alaska'daki o HAARP'ın merkezinin yeni taşındığı yer, Gokana'da taşındığı yer.
Evet. Gokana. Ona da gelecektim hocam.
Evet.
Yani neden Alaska Gokana'da HAARP mesela? O çok konuşulur. O tesisler yıkıldı mı hocam? Bununla alakalı da iddialar vardı.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı ve Uzay Araştırmaları Kurumu bu HAARP'la ilgili bütün çalışmaları tamamladıktan sonra bunu Alaska'daki Fairbanks diye bir üniversite var. Buraya devretti hakkını.
Evet.
Yani bu şu anlama gelir. HAARP'ten bir iş çıkmadığı anlamına gelmez. Belki de HAARP'le ilgili öğrenecek her şey öğrenildi. Benzerleri üretildi. Dünyada birçok bölgeye belki de bu konuşlandı.
Var mı hocam? Yani Amerika Birleşik İlletlerinden başka bu projeyi aktif olarak kullanan veya bu projeye, bu teknolojiye sahip olan ülke var mı?
HAARP kadar güçlü iyonosfer ısıtıcıları şu anda yok bilinen. Ama Rusya en yakın örnek buna.
Eşdeğer mi hocam?
Evet, eşdeğer sayılabilir Rusya.
Rusya, Amerika'da. Yani daha alt kademeli var mı?
Evet.
Mesela buna eşdeğer değil ama İskandinav Yarımadası'nda var.
İskandinav Yarımadası'nda var. Evet, İskandinav Yarımadası'nda da var. İyonosfer ısıtıcısıdır HAARP zaten. Özellikle Rusya Federasyonu bu konuda iyi. Yani Amerika Birleşik Devletleri yarışabilecek güçte diyebiliriz.
Bu çok önemli. Hocam neden Alaska'da mesela? Niye başka yere kurmamış, Alaska'yı kurmuş?
Şimdi Alaska, Amerika Birleşik Devletleri'nin en az nüfuslanmış eyaleti Koray Hocam.
Evet.
Zaten nasıl alındığını biliyoruz. Rusya'dan para yoluyla alınmıştı.
Evet. Rus Çarlığı'nın biraz zayıf olduğu dönemde satın alıyor burayı.
Evet.
Rus Çarlığı'nın zayıf olduğu dönemde satın alıyor.
Hı hı.
Orada olmasının bir sebebi de yoğun elektronik titreşimler çıkaran bir alan. Yerleşim alanlarına uzak olması lazım bu yönüyle. Alaska'yı tercih etmesinin bir sebebi de bu. Aynı zamanda Kuzey Kutbu'nun olduğu yerde biz Arktik dediğimiz kuşakta Rusya Federasyonu ile Çin ve Amerika Birleşik Devletleri arasında büyük bir çatışma var. Bu alanda da özellikle buraya kurulmasının sebebi de bu. Yani Kuzey Kutbu'na yönelik araştırmalar ve gözlemlemelerde ABD'nin üstünlüğü elinde tutmak istemesi.
Evet.
Bu da etkili.
Hocam bunu anten şeklinde diyorlar. Mesela şunu anlamda soruyorum. Uzay Araştırmaları Başkanı da bununla alakalı değil mi? Açıklamalar yapmıştı.
Evet, evet.
Kendisinin gidip incelediğini söylemişti. Böyle bir teknolojinin var olduğunu söylemişti. Hani Türkiye'den de böyle çok önemli söyleyen insanlar var. Naci Görür Hoca mesela çok şu an yani gündemde deprem bilimci.
Evet.
Kendisi de böyle bir teknolojinin varlığını evet olabilir demişti. Her ne kadar olmaya yani bunu reddedenler de var. Mesela Celal Şengör böyle bir teknoloji yok diyor. Yani çok şimdi Celal Şengör bir Habertürk'te geçenlerde bir programa katıldılar yine. Fransız bir ünlü deprem bilimci getirildi. O bile dedi ki evet dedi, böyle bir teknoloji var dedi. Faya sıvı enjekte ederek kırılma yöntemiyle vesaire böyle anlattı. Celal Şengör de yok diyor. Neye yok diyor? Yani insan bir bakar, bilimi reddetmek bu ya. Nikola Tesla'yı reddetmek. Yapılan bu sizin anlattığınız çalışmaları reddetmek. Bir bilim adamına yakışmayacak bir tavır. Bence yani bu konuda da çok dikkatli olunmalı. Şimdi siz bunun varlığını zaten söylüyorsunuz ama peki hocam HAARP'in yaptığı işi uydular yapamıyor mu? Bakın bu çok önemli çünkü.
Uydular iyonosferdeki bu olayların ne zaman geleceğini bilemeyiz. Bunlar rastgele olaylar ve ne zaman gerçekleşeceği belli değil. Bir şey kontrollü olursa siz onu gerçekleştirirseniz onunla ilgili fiziksel değişimleri yol açtığı atmosferdeki değişiklikleri gözlemlemeniz, araştırmanız daha kolaydır.
Evet.
Yani istenen zamanda olmayan olaylar üzerinde araştırma yapmak zor. Bunun ne zaman olacağını bilmiyorsunuz. Bir yıl mı, bir hafta mı, 2 yıl sonra mı olacak o istenen gelişme bilemeyiz.
Evet.
Ama HAARP'la birlikte istenen zamanda yapıyorsunuz bunu. Bu yönüyle önemli.
Bu yönüyle çünkü istediği zaman istediği bir yere. Peki hocam nasıl yapılıyor?
Kontrollü bir şey.
Yani şimdi bir izleyen sorabilir. Çünkü hep sorulduğu için. Ya hocam nasıl deprem yapabilir HAARP? Yani mevcut fayları mı harekete geçiriyor yoksa kırılmaya yakın fayların, bunu bir anlatırsanız hocam.
Evet, dünya iç ısının etkisiyle levha denen parçalar var. Bunlar da hareket ediyorlar. Bir fayda enerji birikmesi bazı faylarda 250 yıl, bazı faylarda 500 yıl sürebilir.
Evet.
Örneğin en son yaşanan bu üzücü depremde Kahramanmaraş merkezi depremdeki fay hattındaki büyük deprem 1513 yılında olmuş.
Evet. Evet.
Bir fayda eğer enerji birikmesi son sınıra geldiyse HAARP dediğimiz teknolojiyle bu deprem üretilebilir. Bunu şuna benzetebiliriz. Yani ağzına kadar dolu bir bardak örneğini düşünün.
Hı.
Onun üzerine bir damla daha eklediğinizde o da bardak taşabilir.
Taşar.
Yani HAARP'ın da bu etkiyi yapması ihtimali demiyorum, Yapabilir diye düşünüyorum.
Evet, ihtimal değil, direkt yaptığı zaten, ben de aynı kanaatteyim.
Evet, yapabilir diye düşünüyorum.
Yani bunu o hazır enerji birikmiş olan fayı harekete geçirebiliyor.
Evet. Evet.
Nitekim bunun örneklerini görüyoruz. Peki hocam, tam da konu açılmışken bizim izleyicilerimiz de çok bunu merak ediyor. Malum bir Büyük İstanbul depremi de var.
Evet.
Yani şöyle, Büyük İstanbul depremi, olası Büyük İstanbul depremi diyelim var. Böyle bir şey de düşünülüyor. Ha, bana sorarsanız ben yakın zamanda Büyük İstanbul depremi olacağını düşünmüyorum. Bak bunu net söyleyeyim. Tam tersi, Beyaz TV'de katıldığım programda da söylemiştim ne var ne yok da. Ben bu deprem sonrası oluşacak kaos ortamlarının ve İstanbul'a karşı bir işgal girişimi olacağını söylemiştim. Bu benim kendi kanaatim. Bu da büyük bir tehlike.
Evet.
Ama Türkiye'de HAARP ile deprem yapabilirler mi hocam?
Yani HAARP'le deprem yapabilirler. Bununla ilgili bazı uzmanlar da var. Mesela bir Alman uzman bu konuda bir açıklaması vardı en son.
Yeni bu hocam değil mi bu Alman?
Evet, yeni bir gelişme bu, doğru.
Evet.
Bu Alman uzman İstanbul'la Yalova Armutlu arasında enerji birikiminin fazla olduğunu ve HAARP dediğimiz teknolojiyle bunun tetiklenebileceğini söylüyor.
Bunun altını çizelim.
Yine buna benzer çok fazla bilim insanı var. Yani HAARP'ın bu şekilde ülkeler üzerinde o ülkeyi istikrarsızlaştırmak için deprem olabilir, geniş alanlı orman yangınları olabilir.
Evet. Bir deprem silahı gibi. Hocam bu da çok önemli.
Evet, yani tabii ki olabilir.
Orman yangınlarına bile neden olabiliyor mu?
Yani sonuçta iyonosferle ilgili yaptığınız çalışmalar, iyonosfere siz çok güçlü enerji gönderebiliyorsanız bu enerjiyi dünyadaki istediğiniz ormanlık bölgeye de gönderme yeteneğine sahipsiniz anlamına gelir. Zaten Akdeniz şartları gibi böyle sıcak ve kurak kızılçam ormanlarının olduğu bir yerde siz o iyonosfere gönderdiğiniz enerjinin benzerini ormanlık alanların çeşitli alanlarına göndererek böyle koordine büyük yangınlar da oluşturabilirsiniz.
Bu Almanya'daki uzmanlar hocam, özellikle altını çiziyorum. Depremle alakalı söylemiştiniz. Bu yeni bir bilgi değil mi? Alman uzmanların ekibin.
Evet, evet, yeni bir bilgi.
Yani bununla alakalı bir araştırma yapıyorlar. İstanbul'la alakalı.
Evet, İstanbul'da zaten enerji birikiminin olduğunu herkes söylüyor.
Evet. Bir de Armutlu Yarımadası dediniz hocam, çok önemli.
Evet, Yalova'nın.
Kuzey Anadolu fay hattının olduğu yer değil mi hocam orası?
Evet, evet.
Bunu bir açalım hocam biraz.
Yani bu bölgede enerji birikimi çok fazla. Enerji birikiminin fazla olmasıyla birlikte HAARP dediğimiz teknolojiyle bu depremin tetiklenebileceğiyle ilgili bilimsel görüşler var.
Yani bu Alman bilim adamlarının şu anda yeni yaptığı bir çalışma.
Evet.
Burada çok büyük bir enerji birikimi var. Armutlu Yarımadası arasında Kuzey Anadolu fay hattında. Dolayısıyla bu da İstanbul'da yıkıcı bir depremi tetikleyebilir diyorsunuz hocam.
Evet.
Hocam çok önemli bir söylem. Yani gerçekten ben bunu ilk defa duydum bu Alman bilim adamlarını. Kendim de araştıracağım. İnşallah bu videodan sonra da merak ediyorum. Bu yeni yapılan bir araştırma dediniz.
Evet.
Çünkü bununla alakalı Naci Görür Hoca da geçenlerde İstanbul'da çok fay sıkıştığını söylüyor. Yani bir sıkışık durumun olduğunu söylüyor. Yanılmıyorsam 1509 yıllarında Kıyamet-i Suğra dediğimiz 2. Beyazıt döneminde oldu. 1766 yılında oldu. Şimdi bir de böyle olması hakikaten akıllara soru işareti getiriyor. Hocam çok güzel konulara ışık tuttunuz, temas ettiniz. Yani HAARP'in varlığıyla alakalı resmi şirkete kadar Döktük. Umarım bizi izleyenler çok, yani burada bizi izleyen insanlar da bu işlerin farkında olan insanlar.
Evet, bu çok büyük bir şirket.
Dolayısıyla burada Türkiye'nin de son zamanlarda özellikle Amerika ile alakalı, bakın Amerika ile alakalı, Amerika'ya ters politikalar NATO başta olmak üzere yaptığı bu çalışmalarda zaten peş peşe tesadüfi olmayan, ben öyle diyorum, tesadüf diyorlar ama tesadüfi olmayan, yani konsolosluklardan başlayarak Amerikan gemilerine kadar, Kağıthane'deki depreme kadar birçok şeyin ben özellikle Türkiye'ye mesaj olarak verildiğini düşünüyorum. Türkiye'nin bu şekilde birileri aslında o 100. yılı gerçekten kolay geçmeyecek herhalde Türkiye'nin.
Evet, evet.
Yeniden Türkiye'yi bu anlamda tahakküm altına almak için her şeyi kullandıklarını siz de söylüyorsunuz zaten, HAARP başta olmak üzere. Yani bu konularda da çok dikkat edeceğiz. Çünkü düşman sadece topla, tüfekle vesaire bilmem neyle, silahla gelmiyor. Düşmanın böyle kıyamet silahı diyebileceğimiz, bakın ben böyle tanımlıyorum.
Evet.
Kıyamet silahı diyebileceğimiz iklim silahı olan böyle silahları da var. Dolayısıyla bu konuda da mutlaka ve mutlaka önlem alınmalı. En azından bakılmalı. Bakın mesela NATO şu anda Savunma Bakanları toplantısı var hocam.
Doğru.
Savunma Bakanımız gitmedi toplantı.
Gitmedi, evet.
Hulusi Akar gitmedi.
Gitmedi.
Tabii deprem gerekçesi falan diyorlar ama bence çok farklı şeyler var. Gitmemesinin nedenleri de var. Belki onu da başka bir videomuzda konuşuruz.
Tabii.
Başka yine şekilde.
Bir şey daha söylemek istiyorum.
Son kapatmadan hocam, evet, son görüşlerinizi alalım.
Eğer Amerika Birleşik Devletleri böyle bir teknolojik geliştirme yapıyorsa bizim de eğitim kurumlarımız var.
Evet.
Yani ODTÜ, Boğaziçi Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi gibi birçok üniversite var. Yine Koç gibi, Sabancı gibi özel üniversiteler var. Yani bizim üniversitelerimiz de bu tip çalışmaları yapması gerekir. Sonuçta bilim alanında ileri giden ülkelerin biz geçmemiz gerekir. Eğitim alanında ileri giden ülkelere Finlandiya örnek verilir. Bizim eğitim sistemimiz örnek almış zaten. Onu geçebilmemiz lazım. Yani köy enstitüleri modelini örnek alarak kendi eğitim sistemini oluşturmuş bir ülke. Yine tarım alanında örnek alacağımız ülkeler varsa biz de onları örnek alıp onları geçecek çalışmalar yapmamız lazım. Yani bizim de eğitim sistemimiz o potansiyele sahip bir. Örneğin Hollanda tarımda, eğitimde Finlandiya, ya teknolojide Japonya, Almanya gibi ülkeler, bizim onları geçebilecek bir potansiyele ulaşmamız gerekir.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz. Bu temenni önemli. Ben birçok konuda geçtiğimizi dahi düşünüyorum. İnsansız hava savaş uçağımız dahil olmak üzere.
Evet.
Yani milli savunma sanayinde aslında onları çok geçen teknolojilere de sahibiz. Hatta buradan yeri açtığınız için söyleyeyim. Bazı çalışmalar da duyurulmuyor hocam. Dediniz yani mesela bizim de çok önemli frekans silahlarımız var. Belki 2 yıl, belki 3 yıl sonra onları da belki de göreceğiz hocam. Ben böyle çalışmalar yapıldığına inanıyorum.
İnşallah.
Biliyorum, inanıyorum diyeyim. Öyle kapatalım.
İnşallah.
Evet sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.